Arkadaşlar merhaba. Bu videoda size Bitexen'in düzenlemiş olduğu Hatayspor Airdrop'u var. Airdrop'un tarihleri 18 Mart'la 20 Mart arasında, yani 21 Mart olursa arkadaşlar ödül alamazsınız. Bu tarihler arasında kimlik onayını yapacağız arkadaşlar. Bu yeni üyeler için geçerli. Eski üyeler için de bir tane kampanya var arkadaşlar. Onu da videonun ilerleyen kısımlarında bahsedeceğim. Yeni üyeler ikisinden de faydalanabilir diye biliyorum arkadaşlar. Yani toplamda 92 lira buradan, 100 lira oradan. Toplamda 192 lira bir para kazanacak yeni üyelerimiz. Eski üyeler arkadaşlar sadece 100 lira para kazanacak. Neyse, adımlarımıza geçelim. Arkadaşlar videonun altındaki linkten Bitexen'e kaydolacağız. Ya da dileyen uygulamasını direkt indirebilir arkadaşlar. Uygulamasını indirdikten sonra hesap oluştur diyebilir. En önemli kısım referans kodu kısmı. Bu referans kodu benim değil arkadaşlar. Etkinlik için özel oluşturulmuş bir tane kod. 1967 yazacağız. Bu da sanırım Hatayspor'un kuruluş tarihi. Hemen arkadaşlar başlayalım. Uygulamayı indirdik. Dileyen dediğim gibi bu linkten de girebilir. Hesap oluştur dedim. Adımı yazacağım, soyadımı yazacağım, e-posta adresimi yazacağım. Şifremi belirleyeceğim. Şifremi tekrar edeceğim. Referans kodu kısmına da arkadaşlar 1967 yazacağım. Bütün şartlarını kabul edeceğim. Ardından kaydol diyeceğim. Bu adımları yapalım arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam edelim. Arkadaşlar e-postama kod gelmişti. O kodu doğruladım. Onay işlemi tamamlandı dedi. Tekrardan Bitexen'e girdim. Buradan telefon numarası istedi. Telefon numaramı yazıyorum. Devam et diyorum. Arkadaşlar direkt girişimi yaptım. Burada gördüğünüz gibi 25 tane Hatayspor hemen geldi. Normalde geç gelmesi gerekiyordu. Yani kimlik onayından sonra gelmesi gerekiyordu. Ama erken geldi. Ana sayfadayım. Ayarlar kısmına tıklayacağım arkadaşlar. Burada adımı soyadımı görüyorum. Hesabınızı onaylatın diyor. Oraya tıkladım. Üstte numaram var arkadaşlar. Bizim sadece yapmamız gereken kimlik onayı, adres onayı ve müşteri tanıma formu. Hızlı alsat değil arkadaşlar. Alsat'a gireceğiz. BTC TR. Buraya Hatay yazacağız. Satış, piyasa %100'ünü bu şekilde satacağız arkadaşlar. Farz ediyorum ki biz bunu sattık. Peki şimdi ne yapacağız? Kendi banka hesabımızdan onaylı Bitexen hesabımıza bankamızdan en az 1 TL göndermemiz lazım. 1 TL'yi neden gönderiyoruz? Bankamızın doğruluğunu ispat etmek için arkadaşlar. Bu adımları da TR'ye yatır diyerek arkadaşlar yapabilirsiniz kimlik onayınız olduktan sonra. Ardından 100 liralık airdrop nasıl yapılır o kısma geçelim. Arkadaşlar bunun için de Play Store'dan ya da App Store'dan Bitexen Club adlı uygulamayı indirebilirsiniz. Ben Android için linklerini aşağıya bırakırım.
Mevcut Bitexen hesabıyla giriş yap diyeceksiniz arkadaşlar. Buradan mevcut Bitexen hesabımızda giriş yapacağız. Girişimizi yaptıktan sonra arkadaşlar siz eğer parası olan bankasından biraz daha fazla para göndersin. Alsat'tan arkadaşlar 6 tane eksen alsın. İsmi değişti pardon. Bitexen coin alsın arkadaşlar 6 tane. Tanesi 40 lira yapıyor şimdi. 6 tanesi 235 lira. Bu gönderdiği 200 lira para gönderin arkadaşlar, zaten 87 lira Hatay'dan kazanmıştık. 6 tane alacaksınız, 6 tanesini 240 lira yapıyor, örnek veriyorum. Satışa geleceksiniz. 5 tanesini satacaksınız. Yani 196 tanesini satacaksınız. Elinizde bir tane Bitexen coin kalacak. Bu Bitexen coin'de de farz ediyorum ki burada var, girişimizi yaptık. Bakın Club yazıyor ya, Club'a bir kere tıklıyorsunuz. Buradan 100 TL'ye varan Hatay token hediye diyor. Ödül al butonuna tıklayacaksınız. 30 gün boyunca arkadaşlar bir tane Bitexen'iniz kilitli olarak kalacak. 100 TL değerinde de Hatay token hediye gelecek hesabınıza. İşlemlerimiz bu şekildeydi arkadaşlar. Anlatacaklarım bu kadardı. Bol kazançlar.